Herkese merhabalar dostlarım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1 dolardan çok daha ucuz olan ürünlerle makyaj yapacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet, bir süredir bana Trendyol'da satılan kozmetik ürünleriyle alakalı sorular geliyordu arkadaşlar. Özellikle La Fera diye bir marka varmış galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Allıkları ve rujları çok beğeniliyormuş. O marka çok soruldu. Hani alıp dener misin falan diye. Çok fazla soru gelince ben de şöyle bir Trendyol üzerinde satılan bu uygun fiyatlı kozmetik ürünlerine bakayım dedim ve çok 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 uygun fiyatlı ürünlere rastladım ve çok şaşırdım arkadaşlar. Bu videoda da bu ürünleri denemek istedim. Bütün ürünler 1 dolardan ucuz olan ürünler arkadaşlar. Dolar bugün itibariyle 17 lirayı gösteriyor. O yüzden <laughs> hepsinin 17 liradan çok daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Sadece far paleti bir tık daha pahalı. O da 2 dolardan daha ucuz bir ürün olarak konumlandırılabilir. Bu videoyu bir öneri videosu olarak görmenizi istemiyorum açıkçası. Yani bunlar benim beğensem bile önerdiğim ürünler olmayacak arkadaşlar. Aşağıdaki açıklamalar kutucuğuna linklerini bırakacağım. Bir koleksiyon oluşturacağım kullandığım bütün ürünler için ve diğer uygun fiyatlı ürünler için. Ama hani benim önerimle almanızı istemiyorum. Senin yüzünden aldık, işte gözümüzde arpacık çıktı, yüzümüzde sivilce çıktı falan demenizi açıkçası istemem. Şimdi dostlarım, bir tane şöyle Makeup Cover markasının porselen fondötenini aldım ben. Waterproof diyor ve SPF 30 içerdiğini söylüyor bu fondöten. Bu annelerimizin kullandığı pata kremlere benzeyen bir ürün. Kuaförlerde çok kullanılıyormuş. Fondötenin yorumları o kadar iyi. Okurken minik çaplı bir şok yaşadığımı söyleyebilirim ve garip bir şekilde yapısını, dokusunu bayağı bir beğendim. Çok ilginç. Yani böyle bir şey beklemiyordum. Böyle daha kalın, hani böyle balm gibi fondötenler var ya, böyle eski tip fondötenler bilirsiniz mutlaka. Onlardan olacağını düşünmüştüm ama öyle çıkmadı. Bir tane şöyle bir eyelinerımız var. Eski filmlerde hani böyle tüylü kalemlerle yazılar yazılırdı ya, ona benzetmeye çalışmışlar. Şöyle bir ürün. Bunu deneyeceğiz. Bir tane şöyle bir toz, hem allık hem de bronzer olarak kullanılabilecek bir ürün aldım. Ve çok enteresandır arkadaşlar. Bütün ürünlerin arkasında içerikleri yazıyor. Yani şöyle baktığınız zaman ürünlerin içerik listesine de ulaşabiliyorsunuz. Bir tane kapatıcı aldım. Frappan diye bir markaymış bu. Yorumları çok güzeldi. Yani gerçekten çok fazla sevilmiş. Çok enteresandır. Gerçekten bu kadar iyi yorumlar gördüğüme şaşırdım bu ürünler için. Bir tane gloss aldım ve bu gloss'u denedim. Çok beğendim. Göstereceğim zaten. Bir de şöyle bir far paleti aldım. Renkli bir far paleti bu. Aslında çok daha uygun fiyatlı far paletleri var Trendyol'da. 12 liraya kadar falan gördüm ben. Ama NYX'in Bright isimli far paleti var ya, renkli, böyle ikonikleşmiş artık herkeste olan. Bende o yoktu. Muadil olup olmadığını tabii ki bilmiyorum. Ama benzedikleri için bunu alayım dedim. Bunun da fiyatı 26 lira mıydı? 27 lira mıydı? Neydi? Çok uygun fiyata görünce, aradaki fiyat farkının da 5 katı olduğunu görünce alayım dedim. Şöyle bir renk hikayesi var. Bugün Bu paletten tek bir makyaj yapacağız ama eğer isterseniz bu paleti 3 makyaj ya da 4 makyaj konseptinde inceleriz. Şimdi kahvemden biraz daha içeyim ve makyajı yapmaya başlayalım. Cilt bakımımı falan sabah yapmıştım. Şimdi bir güneş kremi uyguladım ve fondötene sıra geldi artık. Kapatıcı bir ürüne benziyor. Rengi bana birazcık açık gelecek gibi hissediyorum. Ama bakalım cildimize oturduğu zaman falan belki değişir. Kokusu da hani böyle 1 milyoncularda satılan kozmetik ürünleri kokusu var ya, birebir onun aynısı. Fırçamı direkt daldırıp yüzüme götüreceğim arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım yani elime uygulamakla. Kuaförlerde falan kullanılan bir fondötenmiş, biliyor musunuz? Yani yorumlarına baktığım zaman dedim ya minik çaplı bir şok geçirdim diye. Kuaförler düğün makyajlarında falan kullanıyormuş bu ürünü. Evet, rengi bana birazcık açık ama kusura bakmayacağınız artık. Yani tam olarak hangi rengi kullanabileceğime dair en ufak bir fikrim olmadan aldım. Çok kolay dağılmadı mı? Bir de sizi yaklaştırayım değil mi ben? Uzağız birazcık. Size çok garip bir şey söyleyeceğim. Kapatıcılığı bayağı iyi. Çok güzel kapattı. Bütün sivilcelerimi, kırmızı lekelerimi falan kapatmış olarak görüyorum. Aslında ilk uygularken dedim ki bütün gözeneklerimi ortaya çıkartacak. Yama yama duracak. Bütün kuruluklarımı belli edecek. Ama hiç öyle bir şey olmadı. Şu anda garip bir şekilde cildim pürüzsüz duruyor arkadaşlar. Bayağı ince yapılı, kapatıcı ve sağlıklı <laughs> görünen bir fondötenmiş. Şu an söylediğim şeylere kendim bile inanamıyorum. Kapatıcı olarak Frapin markası bu galiba. Aynen. Fondötenle aynı marka değil. Frapin diye bir markanın concealer'ını kullanacağız. Şöyle yakından da göstereyim size. Aynı zamanda ürünün içerisinde ne olduğu da arkasında kocaman yazıyor. İçerikten çok fazla anlamadığım için size okutmuyorum ama bilginiz olsun diye söylüyorum. Bunun kokusu da Catherine Arley'in bir pudrası vardı. Biliyor musunuz bilmiyorum. 1 milyoncularda satılırdı. Ben öğrenciyken çok kullanırdım yağlı ciltli olduğum için. Aynı ona benziyor. Bu kapatıcının rengi tam benim rengimmiş. Doğru seçim. Kolay dağılıyor. Kapatıcılığı azdan ortaya arkadaşlar. Yani şuramdaki oluşan gözaltı morluğunu hala görebiliyorum. Felaket sabitleme istiyorlar. Like'ın bu sabitleme pudrasını kullanacağım. Çünkü uygun fiyatlı bir pudra göremedim Trendyol'da. Ya da iyi bakmamış olabilir. Fondöten hala sabitlenmedi. Elime yapışıyor. Gözaltı kapatıcısı zaten tamamen nemli. Sanki gözaltıma renkli bir nemlendirici sürmüş gibi hissediyorum. Zaten göz kapağımdan da anlayacaksınız. Bakın hemen parmak izi yapıyor. Şu anda yüzüm hayalet gibi. O yüzden acilen yüzümü boyutlandırmak istiyorum ve biraz renklendirmek istiyorum. Bunun için MT Cosmetic markasının bu Terracotta allığını kullanacağız. Çok güzel bir rengi var bunun. Çok fazla tozutan bir ürün bu. Bayağı tozutuyor. Bakın yani fırçamı şöyle değdirdiğim anda full tozutuyor. Çok sıkıştırılmamış. Rengi nasıl olacak şimdi bakacağız. Biraz yüzüme patlamasından korkuyorum. O yüzden kontrollü gideceğim.
Rengi bayağı güzel. Tahmin ettiğim gibi böyle çok tatlı bir şeftali rengi çıktı. Pigmenti de öyle korktuğum gibi değilmiş. İlk başta bayağı korktum yüzüme patlayacak diye ama bakın çok hafif rengini veriyor. Daha da çok doğal bir hal alıyor. Bayağı sevdim ya. Bunu ben kullanırım. Bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama kullanırım yani, sevdim. Şuralardan da geçeceğim. Çok buralara falan uygulamaya müsait bir renk değil ama şimdilik bu yüzümdeki hayaletimsi görüntüyü azaltır. Evet, geldi sıra bu yine MT Kozmetik markasının Ultimate Eyeshadow paletine. <laughs> İçerisinde 16 tane renkli far var arkadaşlar bunun. Bunu sizler için swatchlayacağım. Bakın normalde yapmam ama bu sefer makyaj yapmadan önce swatchlayacağım. Çünkü ben de çok merak ediyorum. Hiç mıncıkladığım bir ürün değil. Mesela fondötene baktım, kapatıcıya baktım, gloss'a baktım ama buna hiç dokunmadım. Buna beraber bakacağız. Paletin pigmentleri bu şekilde arkadaşlar. Belli belirsiz pigment verenler var. Çok iyi çalışanlar var. Yani aslında bunları gözde denemek lazım. Yani el swatch performansına baktığım zaman fiyatına bakıldığında iyi gibi duruyor. Ama gözde nasıl olacak şimdi birlikte bakacağız. Ben bugün pembeli morlu bir makyaj yapayım diyorum. Ama dediğim gibi isterseniz eğer bu paleti bir far paleti 3 makyaj ya da 4 makyaj konseptinde de inceleriz. Aşağıdaki yorumlar kutucuğuna mutlaka yazın. Temmuz ayı içerisinde yayına alırım. Şimdi arkadaşlar önce bir geçiş oluşturalım. Şuradaki lilayı, bu aslında kamerada belki beyaz gibi duruyordur ama gün ışığında bakıldığında lila bir renk ve göz kapağımda bayağı merak ediyorum. Swatch'unu pek beğenmedim. Göz kapağımda nasıl duracak merak ediyorum. Çok fazla tozutmuyor gibi. Çok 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 azıcık uçuk bir renk verdi oraya. Bu renk bizim için yeterli değil. Yine bir geçiş rengine ihtiyacım var. Bunun için şuradaki pembeyi kullanayım diyorum. Bu swatchladığım zaman pigmentli bir renk. Daha pigmenti en iyi olan renklerden bir tanesi olabilir şuradaki fuşya rengi. Bakalım göz kapağında da güzel bir ton yaratacak mı? Güzel de karışıyor. Rengini çok hafif hafif arttırabiliyorsunuz. Güzel ya. Bu rengi de sevdim ben. Şimdi ışıltılı bir renk uygulayacağız. Bunun için şuradaki rengi uygulayacağım arkadaşlar. Bunun pigmentasyonu başarılıydı şurada. Yani parmakla güzel swatchlandı. Bakalım göz kapağında nasıl duracak. Tırnaklarım aşırı uzun olduğu için parmakla uygulama yapamıyorum. Şimdi bir far oturtma fırçası alacağım. Onunla oturtmaya çalışacağım. İşte. Çok iyi değil. Bir de fırçamı ıslatacağım. Hiç fırça ıslatmayı sevmem ama ıslatacağım bu sefer.
Büyük bir fark yaratmadı ama yine de daha belirgin olduğunu söyleyebilirim bu rengin. Şimdi bir de dış köşeleri koyulaştıralım. Bunun için moru kullanmak istiyorum. Şuradaki mor var ya, mat mor. İstediğimi alamazsam yanındaki şu moru kullanayım diyorum. Bu ışıltılı sedefli bir mor ama sanki daha iyi renk verecekmiş gibi duruyor. Oo, mor bayağı iyi. Mor pembeden çok daha fazla renk verdi. Size çok garip bir şey söyleyeceğim. Palette iki tane mat renk denedik. Bir tane ışıltılı renk denedik ve mat renkler ışıltılılardan çok daha iyi çalışıyor. Yani fırçaya çok daha kolay geliyor ve gözün üzerinde kendini daha çok gösteriyor. Işıltılıyı o kadar beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama mor bayağı başarılı durdu. Siz ne diyorsunuz? Aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Göz içlerimizi de aydınlatalım bir. Bunun için de mavi bir far kullanacağım. Değişiklik olsun. Nasılsa renkli bir far paleti deniyoruz. Şuradaki maviyi kullanayım diyorum. Bunun swatch'ı çok güzel. Şimdi alt kirpik diplerimden de yine şu ışıltılı renkle geçeceğim. Alt kirpiklerden biraz pembeyle geçmek hasta gibi gösterdi ya. Bunu ben farklı bir renkle dengelemek istiyorum şu anda. Hangisini kullanayım? Yeşil kullanalım. Ne diyorsunuz? Şuradaki yeşili geçelim. Yani fena değil. Eyeliner olarak da bu 12 liraya mı ne aldığım eyeliner'ı geçeceğim. Çok havalı duruyor. Yani böyle dış ambalajına bayağı bir yatırım yapılmış ama içi nasıl bakacağız. Küçük bir aplikatörü var. Şöyle. Alıştığımız bu keçe uçlu eyelinerların aplikatörlerine çok fazla benzemiyor. Gerçekten mi? Direkt rengini verdi. Yani hiç uğraştırmadı beni. Eyeliner çok güzel. Ben bu eyeliner'ı kullanırım. Şimdi bir maskara uygulayıp hemen geliyorum. Allık biraz yok oldu gibi hissediyorum. Üzerinden tekrardan bir geçeceğim. Sanki uçtu gibi. Allıkla göz makyajımızda da hiçbir uyum yok şu anda. Sıra gloss'a geldi. Gloss'u ama tek başına uygulamak istemiyorum. Altına birazcık renklendirme yapacağım. Bunu da nasıl yapacağım? Hemen göstereyim size. Şöyle bir dudak kalemi alacağım. Bu dudak kalemini ıslatacağım. Far paletinde yer alan şu renkle dudağımı bir çerçeveleyeceğim. Sonra üzerinden gloss'la geçeceğim. Bununla alakalı Instagram'da bir reel paylaşmıştım. Renkli far paletlerinden eyeliner oluyor da neden dudak kalemi olmasın düşüncesindeyim açıkçası. Tabii düzgün sürmek önemli. Gloss gerçekten çok güzel ya. Yani 11 liraya aldım. 11 lira 90 kuruştu. 12 lira desek daha doğru olur ve çok güzel. Bununla alakalı bir Reels çekeceğim hatta Instagram'a. Bakar mısınız? Acayip güzel bir gloss. Böyle yağ gibi bir formülü var.
Kokusu birazcık sıkıntılı. Şuruba benziyor. Çocuk şurupları vardı ya eskiden. Eskiden değil, hala vardır da yani biz eskiden içerdik. Aynı kokusu onlara benziyor. Eğer öyle bu tarz koku hassasiyetiniz falan varsa rahatsız edecektir ama onun dışında piyasadaki en uygun fiyatlı gloss'u beğendiğimi söyleyebilirim. Ağırlık falan da yapmıyor. Bütün gün dudağımda falan tuttum. Evet, makyajımızı bitirdik. Şimdi ürünler hakkında şöyle bir detaylı konuşalım istiyorum. Yani bu ürünlerin hiçbirine %100 kefil olamam ama başarılı olduklarında söylemeden edemem arkadaşlar. Yani nemli bitişli, kapatıcı, ince yapılı fondötenlerden bir tanesi olarak konumlandırabiliriz bu fondöteni. Ha, yüzde sivilce yapar mı, bir iritasyona sebep olur mu falan oralarını inanın bilmiyorum. Zaten öyle bir konuşma da yapmayacağım size. Hani gidin alın muhteşem bir fondöten demeyeceğim. Ama kötü bir fondöten olduğunu da maalesef dürüst bir <laughs> insan olduğum için de söyleyemeyeceğim. Bu fondöteni kuaförlerin neden kullandığını anladım arkadaşlar. 2 kat 3 kat üzerinden geçtiğinizde çok daha kapatıcı bir hal alıyor. Ve hani kapatıcı makyajlar yapılıyor ya kuaförlerde genellikle, işte düğünlere falan gidilirken mümkün olduğunca ağır makyajlar yapılıyor ya, onlar için ideal bir ürünmüş. Kapatıcıyı çok beğendiğimi söyleyemem. Yani kapatıcılık bekliyorsanız eğer çok fazla kapatıcılık, yani orta ve üzeri kapatıcılık seveceğinizi açıkçası düşünmüyorum. İnce yapılı, nemli, yani göz altlarınızı kurutacağı benzemiyor fakat kapatıcılık yok denecek kadar az. Mesela ilk sürdüğüm zaman kapatıcılığı fena değil gibi duruyordu ama zamanla azaldı, grileşti. Bu videonun en güzel ürünlerinden bir tanesi bu allıktı. Fakat bu allık kalıcı değil galiba. İlk sürdüğüm zamandaki haliyle yarım saat sonraki hali arasında bayağı bir fark vardı. Yani allık birazcık uçtu gibi hissettim ben. Üzerinden tekrardan bir tazelemem gerekti. Ama bu video içerisinde bahsettiğim kullanacağım ürünlerden bir tanesi olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Çok güzel bir rengi varmış. Ya tam benlik bir renk. Benim hem günlük hem gece makyajlarımda kullanacağım renklerden. Çok çeşidi vardı bu allığın. Hepsini aşağıdaki linke bırakacağım. Ben kendime uygun olan rengi seçmişim. 6 numarası bayağı başarılı. Kullanmaya devam edeceğim. Eyeliner beni gerçekten çok şaşırttı arkadaşlar. Böyle bir şey beklemiyordum. Yani çok kısa sürede eyeliner çektim. Tıpkı Beaulis'in Drag It'inde olduğu gibi, Glide It'inde olduğu gibi, Light'ın eyeliner'ında olduğu gibi yorulmadan eyeliner çekmemi sağladı. Böyle oraya buraya oynayıp dengesiz bir görüntüye de sebep olmadı. Yani şu anki görüntüsünü bayağı bir sevdim. Kuyruklu eyeliner falan yapmadım. Çok fazla uğraşmak istemediğim için ama bunu da sevdiğimi söyleyebilirim. Bunun fiyatı da çok uygundu. 12 lira 13 lira civarında bir şeydi arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Far paleti de bayağı başarılı. Yani çok kötü, hiç rengini alamıyorum, tebeşir gibi de sulu boya gidip alsam çok daha iyi sonuç alırım denilebilecek bir far paleti değil. Revolution'un o Forever Flawless far paletlerindeki mat renklerin başarısı var ya, onun kadar başarılı da değil. Yani ortalama fiyat performans ürünü olarak sayabilirsiniz. Son olarak da bu lip gloss'tan bahsedelim. İçlerinde en beğendiğim, en içime sinen Ürün bu oldu. Çok başarılı bir ürün bence. Yani birçok pahalı lip gloss'a taş çıkartır cinsten bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Aslında bu bir lip gloss değil de daha çok bir lip oil gibi düşünebiliriz. Çünkü dudakta hiçbir şekilde ağırlık yapmıyor. Yapışkan bir hissi yok. Sanki dudağıma dudak yağı, yani bakım yağı sürmüş gibi hissediyorum. Rujları çok güzel doğallaştırıyor. Mesela nude mat bir ruj sürdüğünüz zaman üzerinden bunu geçtiğinizde sanki dudağınızın kendi ışıltısıymış gibi duruyor. Çok hoşuma gitti. Tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Bu da aşağıdaki linkte olacak arkadaşlar. Bakmak isteyenler oradan bakabilirler. Bayağıdır merak ediyordunuz Trendyol'daki bu uygun fiyatlı ürünlerin nasıl performans sergileyeceğini. La Fera markasını da en kısa sürede deneyeceğim arkadaşlar. Fırsatım olursa denerim. Büyük ihtimalle şu far paletini bir far paleti 4 makyaj ya da 3 makyaj konseptinde yeniden bir deneyeceğim. Çünkü merak ediyorum. Bir de diğer mat renklerine de bakmak lazım. Umarım denediğim ürünler arasında merak ettikleriniz var. Videomdan ayrılmadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.